Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü kitap tavsiyem bir roman. Romanı tavsiye etme sebebim şu anda biliyorsunuz İsrail-Filistin savaşı var. Ve insanlar soruyorlar, diyorlar ki neden Arap devletleri böyle? Neden müdahale etmiyorlar? Neden birisi petrolle tehdit etmiyor? Neden diğeri savaşmıyor, karışmıyor? İşte bu gördüğünüz kitap, bu romanlardan birisi. Arapların yönetim şeklindeki problemleri ve nasıl bir oyunun içinde olduklarını anlatmaya çalışan çok güzel bir eser. Savrulan Kahire. Yazarı Nobel ödüllü. Zannedersem seksen yedi seksen sekiz yılında Nobel ödülü almış bir yazar. Necip Mahfuz. Ee, çok eski bir kitap, yani yeni bir kitap değil. E, zamanında sadece okumayı sevmek için okuduğumuz kitaplardan. Romanların en büyük faydası hem hızlı okumanızı sağlıyor hem de okumayı sevdiriyor. Eğer hakikaten romanlara alışırsanız zamanla seyrettiğiniz filmler ile okuduğunuz romanları karıştırıyorsunuz. Mesela Tarık Buğra'nın Son Akın romanını okuyorsunuz. Orada okurken başroldeki Murat'ı direkt Cüneyt Arkın yapıyorsunuz beyninizde. İşte eğer kendinizi romanlara verirseniz en azından bu yönüyle film seyretmiş gibi keyif alabilirsiniz. Filmler yüzünden insanlar hakikaten roman okumayı bıraktılar. Benim şahsi kanaatim. Şimdi roman okumak yerine direkt film seyrediyorlar. Film yapanlar da birçoğu romanlardan uyarlıyorlar zaten. Başlangıcı en azından öyle. Romanlardan sinemaya uyarlanmış filmler. Zaten romanı okuyan o filmi kafasında çeviriyor. Hem yönetmeni oluyor hem başrol oluyor. Böyle bir duygu. E, Savrulan Kahire de e, özellikle Arap Yarımadası'ndaki bu siyasi olayları genç bir delikanlının e, böyle biraz da e, ahlaka, ahlaki değerleri olmayan bir gencin yaşadığı bir hayatla ilgili, sorgulayan bir hayatla ilgili roman sevenlere tavsiyemdir. Eğer roman sevmiyorsanız illa da okumak zorunda değilsiniz dostlar. Şimdi gelelim videomuza. Videomuzun konusu ağlak. Bizim meşhur Ağlak Hoca yeni bir şey öğrenmiş, hüngür hüngür ağlıyor. Ee, insanlar hakikaten ağlayacak bir şey bulabilirler. Yani ağlamanıza sebep olan bir olay olabilir. Peki sizi ağlatan bir olay sizi yirmi sene sonra aynı olayı hatırlarsanız aynı şekilde ağlar mısınız? Çok zor. Zaman her yaranın ilacıdır. Zaman geçtikçe acılar azalır. Eğer böyle olmasaydı zaten inanın çıldırırdık.
Annenizi kaybettiğiniz, babanızı kaybettiğiniz anı hatırlayın. Bu an sürekli olsa yaşanır mı? O haberi aldığınız an sürekli devam etse, o acı taze kalsa yaşanır mı? Allah muhafaza. Eğer bir haberi ilk duyduğunuzda verdiğiniz tepki hakikaten sizin samimiyetinizi gösterir. Ben böyle düşünüyorum. Onun için mesela çevremde e, insanlara analiz ediyorum. Kötü bir haberi veriyorum. Kötü bir haber. Kötü, yani çok kötü bir haber veriyorsunuz karşınızdaki kişiye. İşte karşınızdaki kişinin refleks olarak ağzından çıkan ilk cümleler onun ruh halini ele verir. Ya duydun mu falanca ölmüş. Hassiktir ya. Has Citroen dedi mesela. Ha, adamın ruh halini, iç dünyasını anlayın. Adama veriyorsun haberi, diyorsun ki ya fark, işte duydun mu falanca ölmüş. Haseki ya, devlet hastanesi diyor adam mesela. Ağzından öyle çıkıyor. Bir de daha güzel şey çıkanlar var. Mesela adama diyorsun ki ya duydun mu falanca vefat etmiş. Allahu Ekber diyor mesela. Veya inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyor mesela. Ya da duyuyor Subhanallah diyor birdenbire. İşte arkadaşlar cenaze haberini verdiğiniz zaman karşınızdaki insan sosyal hayatına göre, yaşadığı hayata göre ağzındaki kelimelerle yakalanır. Bunu test edebilirsiniz ya da hatırlarsınız. Belki de kendi üzerinizde deneyin. Duyduğunuzda ağzınızda çıkan ilk kelime ne? Yapma be mi? Vay be mi? Tüh be mi? Ya da artık bunun türevleri çok. Buradan adamın e, gerçekten neye yatırım yaptığını da bir parça görmüş olursunuz. Şimdi bir de bir basit bir fıkra anlatayım. Ondan sonra ağlağa geçeceğim. E, Temel bir gün Hristiyan bir turisti dövmeye başlamış. Ayırmışlar. Demişler ki Temel niye dövüyorsun adamı? Demiş ki bunlar İsa'yı öldürdü. İyi de o iki bin sene önceydi Temel deyince ben yeni duydum demiş. Ben anlamam. Ben yeni duydum demiş. Şimdi duyar duymaz saldırmış. İlk anki refleks. Şimdi bizim ağlak da yeni duymuş herhalde. Garibim benim. E, sakalını uzatıp bıyığını keserken e, bazı şeylerden demek ki haberi yok. Şimdi bakın ağlağın yeni duyduğu haberi hep beraber seyredelim. Bakın ne duymuş.
Kişi lan vicdansız. üç yüz on üç kişiye bin kişi gelir mi lan? Geldiler işte. Uhud'da dişimi kırdılar, alnımı yardılar, çukura attılar. En
Şimdi Resul yerine konuşuyor dostlar, yanlış anlamayın. Dişimi kırdılar diyor. Dişi kırılan Resul, ağlak değil. Ağlak minderden kıçını kaldıramaz bir yere gidip dişini kırmak için. Resulün yaşadıklarını kendisi yaşamış gibi, özneyi kendisi yaparak konuşuyor. Bunu anlamanız lazım. Tekrar şuradan itibaren dinleyin. Bakın.
kişi lan vicdansız. üç yüz on üç kişiye bin kişi gelir mi lan? Geldiler işte. Uhud'da dişimi kırdılar, alnımı yardılar, çukura attılar. En sevdiğim Musab'ımı buradan mızrak toprağı arkadan çıktı yirmi beş yaşında. Hacı abi sen sabah namazına kalkmıyorsun da. Sevsinler senin imanını.
Öl.
Kurban olayım ya Resulallah, doğum günün kutlu olsun.
Bakın, kurban olayım ya Resulallah, doğum günün kutlu olsun. Dostlar, Allah'tan başkasına kurban olunmaz. Anlatabiliyor muyum? Evladınıza da kurban olamazsınız, annenize de kurban olamazsınız. Seni yaradana kurban olayım dersin. İlle de böyle bir şey demek istiyorsan. Seni verene kurban olayım dersin. Sana kurban olayım cahilin sözüdür. Şimdi bu Resul'e kurban oluyor. Devam ediyor. Bakın ne diyor şimdi.
Da sevsinler senin imanını. Kurban olayım ya Resulallah, doğum günün kutlu olsun.
Doğum günü kutlu olsun. Şimdi Resul'ün doğum gününü ağlayarak kutluyor. Ve kendi kendini ele veriyor. Bakın dostlar, gerçekten doğru söylüyor. İroni yaparak söylüyor ama doğru söylüyor. Bakın şimdi itiraflara bakın. Ne güzel ironi.
Allah bizi senin şefaatine nail etsin ya Resulallah.
Evet.
Ben seni yanlış anladım ya Resulallah. Ben
Bakın, Allah senin şefaatine nail eylesin. Cümleye bakın. Allah senin şefaatine nail eylesin. Yani diyor ki Allah'ım diyor, Allah'ım sana müsaade etsin de sen bizi kurtar. Lütfen dostlar bakın, düşünme metodu budur. Bunların ağzından çıkanı hiçbir yere duymuyor. Sadece kulağı değil. Mabadı da duymuyor. Kurduğu cümleye bak. Allah'ım seni bizim şefaatimize nail eylesin. Yani demek istiyor ki Allah'ım müsaade et de Allah'ın Resulü bizi affetmen için sana dua etsin. Kendisi direkt Allah'a Rabbim beni bağışla diyemiyor. Rabbim beni affet diyemiyor. Şefaat isteyecek, onu da yine yine aracı vasıtasıyla istiyor. Normalde bunun ağababaları Allah'ı katmazlar. Derler ki ey Allah'ın Resulü sen bize şefaat et. Biz Resul'ün şefaatine muhtacız derler. Resul bize şefaat edecek derler.
Bu garibim kefal kurduğu cümleye bak. Diyor ki Allah'ım sen onun şefaatine bizi nail eyle. Aslında bilinç altındaki affedecek olan Resul. Allah değil. Şefaat edecek olan Resul. Bilinç altında bu var. Onun için aslında Allah'a diyor, Allah'ım sen müsaade et de diyor Resul bizi affetsin. Nasıl düşünürseniz düşünün. Kurduğu cümledeki mantık hatasını anlayın. Allah'ı yerinden etmiş, Resulü yerinden etmiş, kendisi nerede durduğunu bilmiyor. Şefaat isteyecek. Şefaati kimden isteyecek? Muhammed Resul'den. Ey Allah'ın Resulü bize şefaat et. Bize şefaatçi ol. Mantık bu. Cümleyi nasıl kuruyor? Ey Allah'ım müsaade et de bize şefaat etsin. Ya kardeşim direkt Allah'tan dilesene affı. Allah sana şah damarından yakın değil mi? Senin Allah'a söyleyecek yüzün mü yok? Utanıyor musun? Araya torpil koymaya çalışıyorsun. Ya vekil olarak Allah kuluna yeter kardeşim. Bunlar sinirlendiği zaman söylüyorlar. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Ne zaman? Sinirlendiği zaman, öfkelendiği zaman vekil olarak bana Allah yeter diyor. E normal zamanda ey Allah'ın Resulü sen bize şefaat et. Bakın tekrar duyun orayı. Ondan sonra devam edelim.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günü kutlu olsun.
Allah bizi senin şefaatine nail etsin ya Resulallah.
Allah bizi senin şefaatine nail etsin ya Resulallah. <laughs> Bunlar tam trajedi ya. Tam trajedi. Yani e, Allah şefaate izin vermezse şefaat edemeyecek. Zaten kendileri de Allah'la muhatap olamıyorlar. Allah'tan af dilemiyorlar. Allah'tan bağışlama dileyemiyorlar. Allah'ın Rahman ve Rahim olduğunu unutuyorlar. Hepsini unutuyorlar. Tek ümitleri var Resul. Eğer Resul de şefaat edemezse Allah'a bunların edecekleri dua yok. Adam farkında değil kurduğu cümlenin.
Ben seni yanlış anladım ya Resulallah.
Bak.
Ben seni yanlış anladım.
Bak ben seni yanlış anladım.
Ben zannettim ki burada bir mevlüt okursan sen benden razı olacaksın zannettim ya Resulallah.
E öyle. Dön hadislerine bak. Zavallı. Dön bir cübbeli dinle, iki tane hoca dinle. Kasideyi, bürdeyi, burada mı, bürde mi, bürdü mü, neyse. Kasideleri var bunların bir tane. Onu okuduğun zaman bitti, kurtuldu. Mevlüt okuduğun zaman bitti, kurtuldun zaten. Adam diyor ki, Mevlüt okuyunca kurtulacağımı zannettim diyor. E zaten öyle diyorsunuz. Mevlüt okursan kurtulacaksın diyorsun zaten. Mevlüde gerek yok. Selam ver kurtul diyorsunuz. Allah'a, Resulüne bir kere selam ver kurtuldun diyorsunuz. Siz diyorsunuz.
Bir videolarında salatu selam getiren sorgusuz cennete gidiyor. Öteki selamda salya sülük ağlıyor. Diyor ki mevlüt okuyup kurtulacağız zannettik diyor. Günaydın.
Ümmeti Muhammed kan ağlıyor. Ümmeti Muhammed'in çocukları ateist oluyor, ateist.
Feryada bak. Sayenizde ateist oluyorlar. Sayenizde oluyorlar.
Ben Müslüman değilim diyor.
Ben Gördünüz mü? Nasıl ağlıyor? Şimdi bu gördüğünüz vatandaş yeni farkına varmış. Duygulanmış ağlıyor. Nereden? Resulullah'ın işte doğumundan, mevlidinden yola çıkarak e, Allah'a dokunmadan, Allah'tan bir şey istemeden, Allah'tan yardım istemeden derdi Resulü razı edebilmek. Bunların Allah'ı razı etmek gibi bir kaygısı yok dostlar. Bunların bütün amacı Resulü razı edebilmek. Kendi ağızlarıyla söylüyorlar. Bunların ağababalarından biri ne diyor biliyor musunuz? Muhammed Resul'e kul olmadan Allah'a kul olamazsın diyor. Bu zihniyet. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.